Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle güzel e, örgü ipinden yapılan, yani patik ipi bunlar, güzel bir çiçek göstereceğim. Bunu e, mesela bu çiçeği kullanmış olduğum bir tane patik var. Onun linkini de bu videonun altına bırakacağım arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir çiçek. Bunu istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle sarı ipimizle başlayalım. Bu arada e, tığım da sıfır numara. Şöyle arkadaşlar sihirli halka yapacağız önce. Şöyle bir tane sihirli halka yapalım. Şu şekilde doluyorum. Şöyle. Ve tuttum. Çevirdim arkadaşlar. Şöyle şuradan alarak bu şekilde sabitledim. Şimdi sık iğne yapacağım arkadaşlar. on iki tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane şöyle sık iğne yaptım arkadaşlar. Şimdi şu ipi çekiyorum. Şu kısa olan ipi iyice çektim ve birbirine böyle yaklaştırdım. Hemen en baştaki yapmış olduğum sık iğnenin içine gireceğiz. Böyle biraz sıkı oldu orası ve kaydırma tekniğiyle şöyle birbirine birleştirdim arkadaşlar. on iki tane sık iğne yaptım. Kısa ipi çektim ve böyle birleştirdim. Şimdi iki, üç tane zincir çektim. Bir tane sık iğne atladım. Hemen yanındakine şöyle yaprakları yapacağımız yuvaları yapıyorum yani. bir, iki, üç tane çektim. Bir atladım.
Diğer sık iğneye battım. bir, iki, üç tane çektim. Bir sık iğne atladım. Diğerine şöyle batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir atladım. Diğerine şöyle battım. bir, iki, üç zincir, bir atladım. Diğerine batıyorum arkadaşlar bu şekilde. Evet, bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. Şimdi sonuncuyu yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir ve şurada hemen batmış olduğumuz ilk sık iğneye battım arkadaşlar. Bu şekilde. Şurayı iyice çekiştirdim. Bakın altı tane yaprak yuvası yaptık. Hemen ilk yuvanın içine bu şekilde bir tane sık iğne ile geçtim ve buraya trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan yaptım. Hemen dibine batıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane yaprak yapmış olduk. Şöyle dibine battım. Hemen yanındaki kutucuğa bir tane sık iğne ile geçtim. Ve buraya da yine bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yaptım. Bunun da yine dibine bu şekilde bir tane sık iğne ile battım arkadaşlar. Yanına yine sık iğne ile geçiyorum. Ve buraya da yine beş tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş. Bunun da dibine yine bu şekilde bir tane sık iğne ile geçtim. Şu kalan üç yaprağı da böyle beş tane dolguyla, trabzanla tamamlayalım. Devam edelim. Evet, çiçeğimiz bu şekilde e, hazırlandı, bitti. Şimdi ortasına şöyle fıstık yapacağım arkadaşlar.
Bu da güzel ve şık bir görüntü veriyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane zincir çektim ama çok sıkı bir zincir değil arkadaşlar. Şöyle e, gevşek bırakıyorum. Sonra bir tane daha çekiyorum. Ve bu altta gevşek bıraktığım yere iki, üç, dört, beş tane, hatta altı tane şöyle doldurdum arkadaşlar. Şimdi bu altı böyle çekip iyice sıkılaştırabilirsiniz. Normal lifte yaptığımız fıstık gibi bir tane fıstık yaptım arkadaşlar. Bir tane sıkı düğüm attım ve ipi şöyle uzatıp buradan kesiyorum. Bakın böyle. Bu şekilde fıstık yaptım. Şimdi çiçeği alıyorum ve çiçeğin şu üst kısmına bunu yapıştıracağız. Şöyle alttan arkadaşlar, şu kenardan, yani şuradan bir tanesinin ipini alıyorum. Şöyle şu şekilde ipini aldım. Ve bakın buna tam karşılık gelen kısımda olana da diğer tarafın ipini alacağım. Şöyle arkadaşlar. Bakın tam karşılıklı olarak ikisinin de e, ucunda bulunan ipleri aldım. Şöyle. Ve bu ipleri böyle arkadan bir tane düğümle bağlayacağım. Bu kadar da pratik arkadaşlar. Şöyle. Zaten bunu diktiğinizde arka tarafta e, hiçbir şey görünmeyecek. Şuradaki fazla ipleri de keselim. Evet. Böyle çok güzel bir çiçek yapmış olduk. Böyle arkadaşlar çiçekler. Bunu dediğim gibi istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Ben e, patikte kullanılmış, kullanılmıştı. Ben de yaptım. E, umarım beğenirsiniz. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.